Kafa Boşaltan video serimizin bilmem kaçıncı videosuna hoş geldiniz. Şu anda spontane bir video çekiyorum. Öyle çok da yani hesaplamadan, planlamadan her zamanki olduğu gibi. Öyle dedim biraz bir yürüyüşe çıkayım. İftara iki üç saat kaldı. Ee, iki saat mi üç saat mi ondan tam emin değilim gerçi de. Nöbet çıkışı olunca pek zaman kavramınız da olmuyor. Yani böyle o yüzden anlamıyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Ya bugün itibariyle YouTube'da resmi bir prosedür e, şeyiyle birlikte e, neydi o dört bin saati geçmiş bulunuyoruz. Ödemelerimizin açılması için <laughs> artık son şart olan neydi o? bin abone. Evet, bin tane abonemizin olması gerekiyormuş. E, bizim de altı yüz otuz üç tane varmış. O yüzden bunun için e, yeterliğe sahip değilmişiz. O yüzden bize kazandığımız parayı vermemeleri gerekiyormuş. YouTube kendisi alması gerekiyormuş. Böyle bir sıkıntı var. Ufak da olsa e, yakında bin aboneye de ulaşırız diye düşünüyorum. Şu an açı nasıl hiç bilmiyorum ya, nasıl görünüyor. Çok güneş çünkü direkt karşımdan vuruyor böyle. Ama ses güzel, manzara güzel. Etraf güzel. Böyle. Ee, kedim köfteyle birlikte çıktım. O da bir yere kadar beni takip etti ama sonrasında <laughs> vazgeçti herhalde bırakmayı. Başka bir kedi gördü. Dişi kediydi galiba. O yüzden e, benimle gelmektense onunla gitmeyi tercih etti. Evet efendim, konumuz bugün bir konu belirlemedim. Aslında şu an kafamda da herhangi bir şey yok yani böyle e, oturdum evde film izliyordum. Film değil, daha doğrusu belgesel izliyordum. Netflix'in bu araba yenileme belgeselleri var ya, böyle eski e, klasik arabaları falan böyle yapıyorlar. Baştan adam yapıyor, imal ediyor. New Machine Muscles mıydı? Öyle bir şey, bir belgesel. Ee, çok güzel, çok keyifli bir belgesel. Yani tavsiye ederim eğer biraz mekanikle ilginiz varsa, böyle o alanda böyle bir hobiniz varsa mutlaka izlemeniz gerekiyor. Öyle o tarz belgeselleri. Ve gerçekten böyle insana bir şeyler de katıyor yani. Oradaki yaşanılan problemler, satış becerileri, yenilemede yaşadıkları sıkıntılar, nasıl çözdükleri. Yani eğer böyle bir hobiniz varsa mutlaka üzerine düşün ve böyle belgeseller izleyin. Yani tabii ki hobilerimizi yalnızca yaparak e, gerçekleştirmekten bir yana e, bir şeyler izleyerek, böyle yapanları izleyerek, nasıl yaptıklarını onların takip ederek, onlar nasıl yapıyormuş şu görüp kendi yolumuzu çizmemiz açısından bunlar önemli. Evet, bunlar önemli. E, o yüzden kendi hobilerimize yönelik belgeseller mutlaka izleyeceğiz. Bunları sürekli takip edeceğiz. Kitaplar zaten okumamız gerekiyor hobilerimize yönelik. Bunları okuyacağız, araştıracağız, bakacağız. Neymiş ne değilmiş, bunları iyice öğreneceğiz ve kendimiz de üzerine bir şeyler katacağız. Aynısını yapmayacağız tabii ki. Kendimiz üzerine daha iyilerini, daha güzellerini katarak böyle çok daha güzel yerlere işlerimizi taşıyacağız ve hem mutlu olduğumuz işi yapacağız, hem paramızı kazanacağız, hem de bunun neticesinde faydalı bir vatandaş olmuş olacağız. Üreten, vergi veren, Ee, ve böyle faydalı olan bir birey haline geleceğiz. Böyle yine kafa boşaltmaya, saçmalamaya devam ediyoruz. Bir taraftan benim kedi geldi mi diye bakıyorum da böyle şuralardan falan böyle çıkıp gelme ihtimali var. Çünkü eve çok yakınım yani. Ev lokasyonda zaten dışarıda geziyorlar, takılıyorlar. Dedim belki takip edip gelmiştir. İyi ama ya gelmemiş o dişi kedi. O kedi dişiydi, kesin dişiydi. O yüzden gelmedi benimle. Çünkü bayağı bir metre benimle birlikte geldi. Sonrasında gelmedi. O kedi yönü. Hep o kedi. Hep dişi. Normalde burada şu görmüş olduğunuz yer şurası su oluyordu. Yani e, deniz çekilmeden önce. Şu an Tekirdağ Denizi çekildiği için, daha doğrusu Tekirdağ Şarköy Denizi'ndeki bu Marmara Denizi geri çekildiği için şu an benim durduğum yer aslında denizken e, geri çekilmeden dolayı şu an burada su bulunmuyor. Yani öyle bir durum. Ya bu durum iyi mi kötü mü bilmiyorum. Yani geçen sene de müsilaj oldu. Müsilaj çok kötü bir şeydi yani. Hani e, umarım bu sene olmaz. Bilmiyorum artık bu sene ne olur. Deniz geri çekilmesi geçen sene var mıydı yok muydu ondan da emin değilim. Yani bu çekilmeden dolayı mı oluyor müsilaj? Hava almamasından mı oluyor? Yani gerçi denizin kirliliği yani işte. E, salyalarınız akıyor muhabbeti. Deniz salyası falan. Güzel göndermeler var ya. Kaliteli. <laughs> Salyalarınız akıyor falan. Güzel. Yani insan ne kadar pis. Ya gerçekten şura çok pis ya. Yani herkes pet şişesini atmış. Bira şişeleri iğrenç, leş bir şekilde. Ya kardeşim yani çöpünü bir zahmet at ya. Vallahi o kadar pis ve çirkin ki yani. Futbol izleyen bölüm var şurada. Halı saha var. Orada izleyen bir tribün var. O tribün o kadar leş ki yani. Hani çöplük ya, bildiğin çöplüğün ta kendisi yani. Hani orayı komple belediye çöplüğü olarak yap. Belediye konteynerleri oraya gelsin ve oraya çöplerini döksün, sırıtmaz yemin ediyorum. Böyle bir çöplük olamaz ya. Hepsi yemiş içmiş, hepsini oraya atmış ya. Bu kadar pis bir, iğrenç bir spor taraftarı yani. Ya spor da diyemiyorum gerçi zaten şu futbola. Neyse ben gene sinirlendim. Hadi şimdi eve doğru yürüyelim ya. Hava esmeye başladı. Üstümde çok kalın değil yani. Böyle tişörtle falan çıktım. Ben ne kadar yelek olsa da yine de üşütmeyelim. Ufak ufak eve doğru gidelim. Buralar ne kadar güzel ya. Baksana. Ya burayı temiz tutun işte kardeşim. Bunlar ne kirletiyorsun? Vallahi her yer çöp. Göstermek bile istemiyorum ya. Belki örnek teşkil eder diye. Vallahi göstermek bile istemiyorum ya. Bu nedir ya? Şuna bak, sigara izmaritleri falan. Hep böyle kötü alışkanlığı olan insanlara bak. Alkol içen o şey, onun şişesini bırakıyor. Sigara içen onun şeyini atıyor. Su içen bilmiyorum. Su içen de artık onun kendi ahmaklığı o da yani. O kötü alışkanlığından değil, kendi ahmaklığından yani. O başka bir şey artık. O boyut atlamış ya. Bu ne lan? Bu ne? Televizyon mu parçası mı?
Böyle büyük pili olan bir şey, ürün. Ama bilmiyorum ne, televizyon da değil, başka bir şey. Radyo olabilir. Eski radyolarda. Böyle büyük şöyle elim kadar pili vardı. Böyle pil hala üretiliyor, üretiliyor mu acaba? Özel pillerdendir. Bakayım, yatak. Minder. O maşallah plastik eşyalar. Çok iyi. Ya doğa çok güzelken niye kirletiyorsunuz arkadaşım? Ayakkabı. Oha lan, ayakkabı var. Vallahi kadın ayakkabısı var. Dur bunu göstereceğim. Evet, şurada da taşları parlıyor. Bakınız. Enteresan. İnsanlar anlaması zor. Niye kirletiyor sorusunu. Yani kirletirken sor, o an bile cevap veremez. O derece I Q düşük. O derece iletişimden yoksun. Empatiden yoksun. Yani doğayı kirlettikçe kendi topuğuna sıktığında farkına varamayan ya tuhaf insanlar yani. Gerçekten hakaret bile etmek istemiyorum yani. Hani en böyle kötü mahlukatı getir aklına. Onu söylesem ona hakaret olur yani. Hani o yüzden onu bile hakaret. Nerede lan benim kedi? Köfte. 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 Psst, köfte. Gel buraya, girme bahçeye. Gidiyorum bak ben. Gidiyorum. Gel. Gel hadi bak, gidiyorum. Aferin. Köpek gibi geliyor böyle peşime. Bu kedi zaten bir genetik olarak köpeğe benziyor. Ağzında falan bir şeyler taşıyor. Sürekli böyle bir oyuncak veriyorum, ağzında taşıyor. Herhalde köpeklerle ilgili bir bağlantısı var. Bir atalarından biri. Bir de böyle takip ediyor yani, böyle çancı falan. Köfte gel. Psst, gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel hadi. Biraz hızlı ya, gel. Seni koşuya da çıkaracağım köfte. Hey pişt. Gel hadi. Aferin ya. Hem kedim var hem köpeğim ya. Köpek ruhlu kedim var. Vallahi çok iyi. Köpekler kadar da pis değil. Temiz. Kendini temizleyebiliyor. Neyse efendim, konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki kafa boşaltan videomuzda ve diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Şu abone sayısını artık aşalım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.